Oy.
Biri var burada ya.
Adam var. Tamam.
Oyna. Hadi.
Oy. Merhaba arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün yetmiş dört ekibinden yanımda Beyto var. Beyto hoş geldin kanka.
Kanka hoş bulduk.
Kanka bizle beraber, aynen inenler var bizle beraber.
Atlayanlar var. Üç takım var. Güzel oldu bu.
Kanka e, yine alt tarafları alacağız. Ben bu sefer direkt buraya alacağım. Beyto arkanda biri var. O kar yedi bir tane. Çok iyi. Bunda da M yirmi dört var. Beyto biz bu şeyleri niye kullanmıyoruz? Lan aga be, arkadan geldi. Beyto M yirmi dördü var sadece, oyna onu direkt. Tamam, beni alabilirsin. Yukarıda da adam vardı gibi. Sen mi attın?
Kanka.
Kanka yukarı oynuyorum. Bir M yirmi dört daha. Yukarıda adamlar var. Güzel güzel.
Bu ne böyle M yirmi dört var ya her yerde. Uçalım mı kanka?
Tamam çıkalım. M dört var burada.
Koçuklu'ya uçuyorum.
M dört almayacağım.
Oo geç kaldım. İner misin artık? Hala inmiyor bu. Aha kapılar açık. Aha adam var.
Oynama la, oynama.
<laughs> Oyna. Kanka bir şeyim yok. Hiçbir şey yok. Bir M yirmi dördüm var.
Oynama.
Oy çok ince vurdum. Beyto ben buna rastlarım ha.
Ulan M yirmi dört neredeydi ya?
La sen hala orada mısın?
Aha. Evet.
La gelsene buraya.
Ben M yirmi dördü bu M yirmi dördü bulamıyorum. Şey M dördü. Biri var burada ya.
La bırak M dördü bırak, tamam gel. Adamdan var mı? Adamda da yok. Bırak kanka tamam, M yirmi, M dört oynamıyorum gel. Ölüyorum ben burada. M yirmi dört o-, şey oynayacağım. M yedi yüz altmış iki oynayacağım kanka.
Luna Park'ta adam var biliyor musun?
Nasıl Luna Park'ta adam var ya?
Vallahi adam var abi.
Lan lan ben öldüm öldüm.
Şey de, aha.
Anasını satayım, bu adam bunun burada ne işi var? Gel bana uçman lazım direkt. Tutman lazım.
Tamam geliyorum.
Gel cover'dayım ben.
Nerede adam?
Gel gel bana gel cover, adam açıkta şey hastane tarafında.
Watch out!
Hospital tarafında. Beni tutman lazım yoksa ölürüm.
Allah kahretsin seni ya. İnmiyor ya.
İner iner. Yetişirsin ya. Yakına gel. Gel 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 gel. Tamam. Rahat aldın ya. Adam bak kanka şurada açıkta, tamam mı?
Watch out!
Kalkınca indireceğiz onu. Ben de diyorum o şeyi kim attı ya? Ha, bot vurdu bu, bot vurdu, vursun. Kanka sen adama bak, ben bir cam basayım.
Ben de. Rahat ol. Aa, benim kaskım yokmuş lan.
<laughs> Benim kaskım yokmuş.
E nerede bu adam?
Görünmüyor. Gördün mü?
Hem de nasıl? Hile gibi kanka. <laughs> O şeyi attım direkt gösterdi.
Hı hı.
Pusuculara karşı birebir ya. Kanka bak sana bir şey göstereceğim. Yeni model arabam nasıl kanka? <laughs>
Oo. Vay, bunu ben de çıkartayım.
Aynen, bunu sana da çıkaracağız kanka. Kanka e, altmış altmış yüz seksen U C'ye çıktı ya. Tek attı. Bu arada uçak geliyor. Nereye geliyor ya? Ya sanırsam böyle gidiyor uçak. Sese göre gidiyorum şu an. Biraz daha sağda.
Göremiyorum ki üçü.
Uçakla beraber gidiyoruz kanka. A U G var kanka, alacaksın. Drop'a gelirlerse bu taraflardan gelirler kanka. Onlarla da karşılaşırız.
Oo, kastı.
Evet, ayak sesi aldım. Oynuyoruz kanka hemen. Hayır, çok erken attın ya. Niye bıraktın ki burada? Aa, gösterdi yine de. Bu ne lan? Dostum sen... Aa, adam var. Tamam kanka, ikisi de temiz.
Burada adam.
Kanka bir tane daha var ileride uzakta.
Üst katta galiba. Vardı burada.
Tamam, onu aldım ben.
Ha.
Bot tarafından atıyor biri. Kanka gelsene benimle. Ya da sen tamam, sen, ben seni almaya geleceğim. Şunu kaçırmamam lazım.
Tamam. Geliyorum kanka seni almaya. Sen geldin mi? Gidelim.
Arkasındaydı galiba. Daha önümde.
Kanka rastlıyorum. Bir nak.
Tamam gel oyna. Hadi ya.
Tamam temiz. Bu elektrik bug'a girdi. Kanka şu yakıt var, yakıt da alsana üstüne. Oy bu ne ya? Bu çok sinir bozucu değil mi ya? Beyto sana da geliyor mu bu ses?
Bana gel. Nerede? Ha,
Abi Allah kahretmesin, bu ne ya? Beyto gel. Yakıtı aldın değil mi kanka? Evet buradalar. Kanka ikisi de şeyde. Çıkma çıkma. Bomba geldi. Ah be, sırayla atsaydık şu şeyi.
Hile kanka. O neydi lan? Kanka bir can basıyorum. Basamıyorum. Lan o neydi? Beyto attın mı bir daha? Helal sana be. Kanka arabaya gel gidiyoruz. O nasıl ışınlandı lan? Hile gibi geldi bana ama. Kanka kaza yapar onlar. Gidiyorlar. Yaklaşınca.
Biraz daha yaklaş, çok uzak.
Tamam.
Sol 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 sol.
Aha soldular. Kanka direkt şey yapacağım. Bu evleri oynayacağım.
Kırdık ya. Çok can, canları çok kaldı.
Tamam tamam, alan dışı kaldılar. Ama iki dakika var tabii alana. O da ayrı bir şey.
Canları çok.
Sıkıntı yok ya.
Var mı sende? Ben de.
O da yedi, o da yedi.
Bayarsan gidelim direkt.
Tamam kanka da ben bayılabilirim. Senin skopun yok mu?
Görünmüyorum. Yok yok.
dört x var bende, attım buraya.
Ya.
dört x yukarıda kanka. Kanka A V M var adamda ya.
Abi nereden gör? Ya.
Göstermiyor bunlar.
Ha bekle. Saniye var.
Gelsene kanka, alana gidelim.
Aldık zaten.
Hayır hayır şey ya, sen söyle. Drop attı şu ileriye ona. Evet aşağıda. Adam mı var orada?
Sanki yukarıda.
Yok adam yok. Gel alalım drop'u ya. Üç kask yelek.
Yukarıda adam gördüm sanki. Yanlış. Sanki böyle bir adam
Lan.
nasıl yaptı?
D B S atıyordu o. M dördü de var.
Eğer vardı
Ya bu ne ya, bu benim başımı ağrıttı. Cız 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 sabahtan beri. Yine avuk verdi kanka.
kaldı. Dışarıda arabayı deşilseydik ya.
O adamlar nerede? Kanka sıkıntı yok ya.
Oynayalım. Tepe kaldı.
Adam yok ya.
Marked a location.
Ve biri kafa atmış ya. Kafa at.
Onu biliyorum da.
Geldi, bagi geldi.
Tamamdır. Alan burada ya. Herkes oynamaya çalışıyor buraya. Aa, burada kutu yok ya. Lan lan benim kutuma koşuyor. Bir kişi daha naklandı kanka. Bir tane nakım var şu anda. Tamam, sen de naklandın. Oy M dört. Sen şaka yapıyorsun. Kanka yukarıdakilerde adam akıllı silah yok. Beyto ne durumdasın?
Kanka mini var. Sıkma. On sekizi.
Oynadım kanka ben burayı. Lan ne oluyor, o ne? Planörle uçuyor biri.
Kanka uçağı geldi. Aa şeyi var.
Oy, planördekini vurdum.